Arkadaşlar bugün biber topluyoruz sizle beraber ve böyle gördüğünüz gibi biberlerimiz var. Ama turşuluklardan toplayacağız. Böyle. Bunlar da domateslerimiz arkadaşlar. Bahçemiz olduğumuz için çok şanslıyım. Bakın arkadaşlar, ayçiçeklerimiz bile var. Yani mesela mısırlarımız var. Bir de ev yaptırdı dedem. Mis gibi evimiz işte. Köy evi. <laughs> Köylerin ben hep böyle bir evimizin olmasını istemiştim. Neyse, konuyu bibere çekelim. Evet.
Böyle tek tek koparıyoruz.
<laughs>
Bunlar biraz zahmetli.
Çok fazla var. Bak mesela bunlar küçük mü?
Onlar biraz küçük kızım.
Şu, şu.
Onlar küçük. Ha, o olabilir, evet, onu alabilirsin. Al hadi onu. Hı, ver.
Arkadaşlar iki tane biber buldum.
Gel bakalım.
Ve şimdi diğerlerine bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, burada da turşuluk biberler var herhalde.
Şuradan düşmüş biberimiz.
Aa, büyük bir biber daha bulduk arkadaşlar.
Hı.
Ben en iyisi babaannemin diğer tarafına geçeyim.
Evet, şöyle ayıklayalım. Çok güzeller değil mi bu ne?
Evet, mis gibiler.
Bunlar çok acı ama çocuklar yiyemez.
Evet, acı olanları hele de yiyemezler. Bizim Tuna diye bir arkadaşımız var arkadaşlar. O diyor ki bakkaldan dünyanın en acı biberini alacağım diyor. Ya bakkalda bulunur mu arkadaşlar ya? Nalbantın anlamı acı kralı mıymış? Heh. Öyle bir şey değil. Eğer öyle bir şey diyorsanız yorumlara yazın lütfen. Orada yorumlar var, bakın. Yorum yoksa da
Beğen.
resimli yoruma yazabilirsiniz. Resim yaptığım şey vardı ya, ona yorumlarınızı yapabilirsiniz. Babaannem çok güzel ayıklıyor. <laughs> What's your color? I wanna know what's your color? I wanna know, I wanna know, I wanna know. Bakın arkadaşlar, burada da var.
Bakın şöyle bir tane turşuluk biberimiz var. Babaanne bunu kopartayım değil mi?
Hı hı.
Ya.
Biraz zor kopuyorlar.
<laughs> Aa, bir dakika. Bu da var. Çok güzeller. Yapraklarıyla koptu bu.
Evet, biraz şey yapıyorsa yapraklarla kopuyor.
Bakalım başka var mıymış? Arkadaşlar bakın. Dur, göremiyorsunuz. Değil mi? Ha, babaannem aldı onları. <laughs> Bu daha küçükmüş. Biz altlara bakalım. Altlarda olmaz mı? <laughs> Aa, buldum.
Küçükler büyüsün.
Ama bu büyümüş değil.
Bakalım.
Bakın.
Ne alabiliriz?
Ha, alabilir miyiz? Şunu kopartabilir miyiz?
Kopar.
Allah, yaprağı da koptu. Arkadaşlar işte 3 tane.
Saçlar da mis gibi kokuyor.
Banyo yaptım. Allah.
<laughs> Bu ne diye?
Şimdi diğerlerine mi geçelim babaanne?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, böyle büyümüş. Şuna bakın. Bunu almadığımıza pişmanım. <laughs> O daha büyümemişti. Bakalım turşuluk biberler. Bu gibi dallarda oluyorlar turşuluk biberler arkadaşlar. Anneleriniz, babalarınız falan biliyordur herhalde. Benim annem babam köyde çalışırlarmış. Hiç eğlenmek için gelmezlermiş. Aman boş verin. Şimdi biber bulma vakti. Güneşi mi gösterdim? Of, çok var. Bugün güneş yakıyor etrafı. Hava çok sıcak değil. Bakın babaannem bir sürü topluyor.
Evde salatalık var mıydı toplayamıyorum.
Yok evde salatalık. Onu sen akşam üzeri Erdoğan toplasın. Sen onu hiç bulamazsın. Ben bile bulamıyorum. Onu aç girişine.
Evet böyle arkadaşlar. Sonra bir de turşuluk biberlerimiz şu tarafta var.
Onu Erdoğan toplasın akşam üzeri.
Babaanne şu taraftakileri toplayacak mıyız?
Dur. Şunları da alayım da geliyorum.
Bir sürü turşuluk biberimiz oldu.
Burada saklanmışlar.
Şurada daha bir sürü var.
Böyle.
Efendim?
Burada saklanmışlar.
Saklanmışlar mı? Yaramaz şeyler.
Bak bak.
Biraz yeşil fasulye alayım. Hangisi şu mu?
Babaanne kafanı çek de göstereyim.
Ha o.
İşte babaannemin elini gösteriyorum. Ve orada.
Tazelerinden al.
Ötesini tete robotunu biz hep beraberiz güçlüyüz.
Hı. Biberler de kurumuş böyle ya.
Bunlar hep kurumuş.
Kurumuşlar mı?
Evet, bunlar kurumuş.
Yazık olmuş.
Evet. Dalında biberiyle kurumuşlar.
Arkadaşlar bir...
Zeliş al sana bir tane salatalık vereyim.
Aa, teşekkürler.
Alayım.
Mis gibi salatalık doğal.
Al.
Bakın arkadaşlar, doğal salatalık. Bahçeden.